Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Tottenham ile ligde kalma mücadelesi veren West Ham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Tottenham, deplasman ekibi West Ham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Tottenham şu ana kadar oynadığı mücadelelerde oyun olarak beni tatmin etti fakat istikrarlı bir ekip değil. Deplasman ekibi West Ham ise geçen seneki oyununu mumla arıyor ve ciddi anlamda zayıf görünüyor. Bu mücadelede ben Milan mağlubiyetinin ardından ev sahibinin taraftarıyla bütünleşip galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.